Günaydın robot severler. Tarihimiz on dokuz Ekim iki bin yirmi üç Perşembe, dokuz piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, kırk beş nokta sıfır sıfır süper trend, eksi bir E M A, bin dokuz yüz kırk yedi nokta beş dokuz E M A iki yüz, bin dokuz yüz yirmi yedi nokta beş bir gram altın için. R S I, kırk beş nokta dört dört süper trend, eksi bir E M A, bin yedi yüz elli dört nokta beş altı E M A iki yüz, bin yedi yüz otuz bir dolar on yedi sent için. R S I, elli nokta dokuz beş süper trend, eksi bir E M A, yirmi sekiz nokta sıfır iki E M A iki yüz, yirmi yedi nokta dokuz üç euro için. R S I, kırk yedi nokta bir dört süper trend, eksi bir E M A, yirmi dokuz nokta beş iki E M A iki yüz, yirmi dokuz nokta dört sekiz sterlin için. R S I, kırk altı nokta dört dört süper trend, eksi bir E M A, otuz dört nokta sıfır üç E M A iki yüz, otuz dört nokta sıfır dört çeyrek altın için. R S I, kırk yedi nokta sekiz iki süper trend, eksi bir E M A, iki bin dokuz yüz yetmiş beş nokta üç sıfır E M A iki yüz, iki bin sekiz yüz doksan üç nokta iki yedi gümüş için. R S I, elli üç nokta sekiz sekiz süper trend, bir E M A, yirmi nokta altı bir E M A iki yüz, yirmi nokta dört iki platin için. R S I, otuz dokuz nokta sekiz bir süper trend, bir E M A, yedi yüz doksan sekiz nokta bir altı E M A iki yüz, sekiz yüz iki nokta yedi sekiz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, H U bir sıfır sıfır nokta I S için, R S I, otuz üç nokta üç altı E M A, yedi bin sekiz yüz doksan iki nokta beş beş Fibonacci, bir H U sıfır üç sıfır nokta I S için, R S I, otuz nokta dokuz yedi E M A, sekiz bin iki yüz elli altı nokta sekiz dokuz Fibonacci, bir Zazın nokta I S için, R S I, otuz dört nokta dört dokuz E M A, on iki bin sekiz yüz otuz sekiz nokta bir sıfır Fibonacci, bir Eurust eşittir X için, R S I, kırk iki nokta üç üç E M A, bir nokta sıfır beş Fibonacci, beş B Z eşittir F için, R S I, kırk sekiz nokta bir dört E M A, doksan bir nokta sıfır sekiz Fibonacci, bir artan borsa verilerinde, T M Pol, R S I, yetmiş bir nokta iki dokuz E M A, yetmiş yedi nokta iki bir Fibonacci, bir M A alt, R S I, yetmiş yedi nokta iki altı E M A, bin yüz yetmiş yedi nokta üç beş Fibonacci, bir Bayon, R S I, yetmiş üç nokta sekiz dört E M A, yirmi üç nokta iki sekiz Fibonacci, bir M I E K, R S I, altmış iki nokta bir üç E M A, beş yüz kırk altı nokta iki üç Fibonacci, iki Sol S N, R S I, altmış beş nokta sekiz sıfır E M A, yetmiş iki nokta iki sekiz Fibonacci, bir İ H I, R S I, altmış yedi nokta dört üç E M A, iki nokta dört üç Fibonacci, bir I S I S, R S I, yetmiş nokta dört sıfır E M A, beş yüz doksan bir nokta beş bir Fibonacci, bir B R K O, R S I, seksen iki nokta yedi yedi E M A, dört nokta altı yedi Fibonacci. üç Uzer, R S I, yetmiş yedi nokta üç dokuz E M A, iki yüz sekiz nokta sekiz bir Fibonacci. üç K S Tur, R S I, seksen altı nokta dört sıfır E M A, bin iki yüz yirmi iki nokta dört yedi Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde, Ditas, R S I, on dört nokta beş bir E M A, yirmi nokta yedi dokuz Fibonacci. beş Umpas, R S I, yirmi dokuz nokta altı yedi E M A, yedi nokta bir yedi Fibonacci. iki Vank D, R S I, yirmi beş nokta dört beş E M A, on yedi nokta dört beş Fibonacci. iki Ahol, R S I, otuz dört nokta üç üç E M A, yetmiş dokuz nokta üç iki Fibonacci. dört Poltke, R S I, otuz altı nokta dört yedi E M A, on bin yedi yüz yetmiş dokuz nokta sekiz iki Fibonacci. iki Tarkım, R S I, kırk nokta iki dokuz E M A, altı yüz altı nokta beş dört Fibonacci. bir Cement, R S I, yirmi yedi nokta bir yedi E M A, iki yüz yirmi dokuz nokta iki altı Fibonacci. iki Emnis, R S I, otuz beş nokta sıfır dokuz E M A, yetmiş dört nokta üç yedi Fibonacci. iki Kuvva, R S I, yirmi dokuz nokta beş üç E M A, altmış iki nokta beş bir Fibonacci. üç Kasa, R S I, kırk üç nokta dokuz sekiz E M A, yüz elli sekiz nokta altı sıfır Fibonacci. iki Anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, Pax G üç, R S I, elli bir nokta yedi dört E M A, elli dört bin yedi yüz yetmiş beş nokta dört beş Fibonacci. bir I N J T R Y, R S I, altmış bir nokta iki iki E M A, iki yüz yirmi sekiz nokta altı üç Fibonacci. iki U N T R Y, R S I, kırk sekiz nokta yedi sıfır E M A, yüz on nokta beş bir Fibonacci. beş A P T T R Y, R S I, elli sekiz nokta iki yedi E M A, yüz otuz dokuz nokta beş dört Fibonacci. beş P S G T R Y, R S I, elli beş nokta iki sekiz E M A, yetmiş dokuz nokta bir iki Fibonacci. beş S T T R Y, R S I, elli üç nokta sekiz üç E M A, yetmiş dört nokta altı sıfır Fibonacci. beş R N D R T R Y, R S I, elli altı nokta yedi altı E M A, elli dört nokta bir sekiz Fibonacci. iki B N T R Y, R S I, elli beş nokta beş sekiz E M A, kırk nokta iki yedi Fibonacci. iki A T M T R Y, R S I, elli üç nokta yedi yedi E M A, altmış üç nokta sekiz dört Fibonacci. beş Bartri, R S I, elli sekiz nokta iki dört E M A, elli sekiz nokta beş bir Fibonacci. beş A S R T R Y, R S I, elli dokuz nokta sıfır sıfır E M A, altmış bir nokta dokuz yedi Fibonacci.
dört A C M T R Y, R S I, elli dokuz nokta dört beş E M A, kırk dokuz nokta dört sıfır Fibonacci, beş Blurtri, R S I, kırk sekiz nokta sıfır üç E M A, beş nokta üç altı Fibonacci, beş Jutri, R S I, altmış üç nokta üç altı E M A, elli dört nokta iki sekiz Fibonacci, beş G L M T R Y, R S I, elli sekiz nokta iki beş E M A, beş nokta dört üç Fibonacci, beş Valtri, R S I, elli iki nokta yedi dört E M A, elli bir nokta iki beş Fibonacci, beş U S D C T R Y, R S I, elli üç nokta sıfır bir E M A, yirmi sekiz nokta iki iki Fibonacci, bir U S D T T R Y, R S I, kırk altı nokta dokuz beş E M A, yirmi sekiz nokta iki üç Fibonacci, bir B N T T R Y, R S I, elli beş nokta dokuz sıfır E M A, on altı nokta üç beş Fibonacci, iki Turkstra, R S I, kırk sekiz nokta yedi dokuz E M A, iki nokta beş bir Fibonacci, bir azalan dijital para verilerinde, O G N T R Y, R S I, yirmi altı nokta sekiz sıfır E M A, üç nokta sıfır üç Fibonacci, beş F L R T R Y, R S I, yirmi dokuz nokta iki üç E M A, sıfır nokta iki dört Fibonacci, beş Umatri, R S I, otuz beş nokta dokuz üç E M A, otuz dokuz nokta iki iki Fibonacci, beş T T R Y, R S I, yirmi dokuz nokta dokuz üç E M A, sıfır nokta beş beş Fibonacci, dört Zıkstray, R S I, otuz bir nokta beş dört E M A, altı nokta bir iki Fibonacci. Üçüncü, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.